Merhaba arkadaşlar. Network eğitimine kaldığımız yerden devam edeceğim. Ee, I P'den başlayalım. Ee, I P İnternet Protokol açılım olarak. Ee, Network'te bir bilgisayarı düşünürsek, bu network'ümüz olsun, bu bilgisayarı Ethernet kartıyla, burada Ethernet kablosuyla network'e dahil ettiğimizi düşünürsek, o anda Ethernet kartında zaten e, fabrika üretimli spesifik ona ait bir M A C adresi, fiziksel adresi vardır. Network'e o fiziksel adrese dahil olur. Ama mantıksal olarak da bu host'un bir I P'ye ihtiyacı var. Ya statik olarak elli I P verilir ya da network'te D H C P sunucusu varsa ondan I P atanılır. I P öğrenmek için ipconfig komutun, komutunu kullanırız. Onu da şöyle göstereyim. Şimdi buraya ipconfig yazdığımızda I P v dört e, adresleme kullanılmış. I P v altıya geçilmemiş. Yeni olan I P v altı. Onu ilerleyen şeylerde anlatacağım. I P v dörtte yüz doksan iki yüz altmış sekiz elli altı bir network'ündeyim. Subnet mask'ımda iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır, yani C sınıfı bir I P almış benim bilgisayarım. I P adres uzayı farklı büyüklükte ağ gereksinimlerini karşılamak ve yönlendirici, yani router konfigürasyonunu kolaylaştırmak amacıyla büyüklü küçüklü parçalara ayrılmıştır. Ee, Ağdaki her cihazın I P adresi vardır, olması gerekiyor. I P'nin de iki versiyonu var. Ya I P v dört ya da I P v altı şeklinde olur. I P v altı zaten yeni geçilecek olan e, protokoldür. Şimdi I P v dörtte otuz iki bitliktir. I P v altıda ise yüz yirmi sekiz bit olacaktır. E, I P v dörtte sekiz bitlik dört oktetten oluşuyor. I P v altı sekiz oktetten oluşuyor ve on altılık tabanda temsil ediliyor. I P v dörtte ikilik tabanda. iki üzeri n formülüyle host sayısını buluyoruz. otuz iki bit olduğu için n yerine otuz iki yazarsak iki üzeri otuz ikiden dört milyar host bulunur I P v dörtte. I P v altıda ise yüz yirmi sekiz bitlik olduğu için iki üzeri n formülünde n yerine yüz yirmi sekizi koyarsak üç yüz kırk trilyon kere trilyon kere trilyon adet bilgisayar ağa dahil olabilirmiş. Şimdi I P v dörtte özel ağlar, yani private network yaklaşık on iki milyon bir adres bulundurur. Multicast Network'te ise e, iki yüz yetmiş milyon adres var. Özel amaçlarla ayrılmış I P bloklarını da barındırmakta. Özel ağlar şurada göstermeye çalıştım, tablo yapmaya çalıştım. E, on sıfır sıfır ile on iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş arasında, yani e, on sıfır sıfır slash sekiz şeklinde. Bunu e, subnetting'de biraz daha detaylı anlatacağım. Şimdi yüzeysel geçiyorum. Bu tek ağ sınıfı yirmi dört bitlik bir blok. yirmi bitlik blokta yüz yetmiş iki ile başlayan, şurayı anlatırsak yüz yetmiş iki on altı sıfır sıfır slash on ikiymiş. on altı sınıf B bloğun ardışık dizisi. yüz doksan ikili başlayan iki yüz elli altı sınıf C bloğun ardışık dizisi.
Ayrılmış adres bloklarında da zaten sıfır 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 mevcut ağ yalnızca kaynak adres olarak geçerlidir. sıfır olan bütün bitleri sıfır. onla başlayanlar özel ağlardır. Bunu kurum içerisinde genelde verili, verilmektedir. Loopback adresimiz yüz yirmi yedi sıfır sıfır. yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir dediğimizde e, mesela şu an benim kendi laptopum burası sonu bir olan kendimi gösterir ağda. Link lokal yüz altmış dokuz ile başlayan bu e, I P bloğu. Özel ağlar yüz yetmiş iki ile başlar. E, bunu dışarıya internete çıkış I P'si veremeyiz mesela. Ayrılmış olan şu yüz doksan ikili bloklarda e, testnet olan, I P v dört yerine I P v altı olan şu blok. Özel ağlar yine yüz doksan iki yüz altmış sekiz ile başlayan slash on altılı olanlar. Ağ kriter testleri için şu blok ayrılmış. Yani bunu kendimiz de araştırıp bakabiliriz. Broadcast ise bütün, bütün, e, oktetleri bir olan. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş burası ne demek? Bütün oktetleri bir demek. Bilgisayar verilerini bir ve sıfırlardan oluşur. Yani e, bilgisayar mühendisi olan arkadaşlar bilir zaten, mikro işlemci, mikro denetleyiciler dersini almışlarsa. Benim hatırladığım kadarıyla e, transistörler vasıtasıyla bir sıfır olarak veriler işleniyordu. Yine yanlış hatırlamıyorsam e, bu çevirmeli anahtarlama gibi bir şey vardı. Eğer açıksa bir, kapalıysa sıfır, beş volt geliyorsa bir, sıfır voltsa sıfır şeklinde ikilik sayı sisteminde bilgisayar verileri oluşuyor. Öyle tutuluyor, öyle işleniyor. Mantıksal ve veya AND, OR işlemleri, X O R işlemleri falan oluyor. Merak edenler bunu araştırabilir arkadaşlar. I P v dört sekiz bitten oluşan dört oktetlidir. Yani sekiz bitten oluşan ne demek? Şuradaki benim bir oktetim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurası tamamen sekiz bit. Bu şunlar da sekiz bitten ayrılmış. Noktaya kadar şurası bir oktet. Noktaya kadar şurası diğer oktet. Şu noktaya kadar burası diğer, burası da diğer oktet olarak dört oktetten oluşuyor. İkilik sistemdeki verinin onluk karşılığını nasıl buluruz? Onu da şu şekilde Paint'te anlatayım arkadaşlar. Şimdi ilk oktetimi alırsam sekiz bitlik burada bir ve sıfırlardan oluşan bir veri var. Bunu biz onluk sistemde nasıl çevireceğiz? Şu ilk bitimi iki üzeri sıfırdan başlatırım. Bakın arkadaşlar, şu biti değil, şuradaki gördüğüm oktetin ilk bitini iki üzeri sıfırdan başlatırım. iki üzeri sıfır bir demek. İkinci biti iki üzeri birden başlatırım. Bu da iki demek. Eğer bir ise buradaki karşılığı direkt toplarız. Sıfırsa zaten sıfırla herhangi bir sayını V işlemine tabi tuttuğumuzda sonucu sıfır veriyor. iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri yediye kadar bu sekiz bitlik iki üzeri n formülünde n yerine burası sıfırıncı bit, n yerine burası birinci bit, o şekilde koyularak bulunmuş. Bir, birli olanları da toplarsak burası yüz yirmi sekiz, burası altmış dört, burası iki, burası da bir. Bunları toplarsak bu ilk oktetin karşılığını bulabiliriz.
I P adres uzayı farklı büyüklükteki ağ gereksinimlerini karşılamak ve e, yönlendirici konfigürasyonu kolaylaştırmak için farklı büyüklükteki parçalara ayrılmıştır. Bir e, Local Area Network kurulacağı zaman ihtiyacı optimum karşılayacak sayıda I P içeren parça kullanılır. Bunu subnetting konusunda daha güzel anlatacağım. Şimdi yüzeysel olarak anlatıp geçiyorum. Yani bahsediyorum sadece. I P adres uzayı sınıflamalı I P adresleme ve sınıflamasız I P adresleme olarak iki bölümde incelenebilir. Sınıflamalı I P adreslemede otuz iki bitlik adresin kaçar bitinin A ve sisteme ait olduğunu belirlemek için A maskesi kullanıyoruz. Yani iki yüz elli beş iki yüz elli beş ile başlattığımız bizim A maskesidir. Bu A maskesini I P adresimizle mantıksal ve işlemine tabi tutarız. Sonuçta A adresini verir. Şuradaki e, mesela yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir olsun. E, ilk ilk kısmı A adresi oluyor. Bu da Local Area Network'ü adresleyen kısmı oluyor. Sondaki kısımsa sistem adresini veriyor. Local Area Network'e bağlı bilgisayar sistemlerini adresleyen kısım. Bunu yine biraz sonra daha detaylı anlatacağım. A adresi router için daha anlamlıdır. Yönlendirmede kullanılır. Sistem adresi yerel işletimi sağlar. Ağlar arası iletişimde A adresi kullanılmakta. Bir ağdan diğer ağa geçeceğimde ben A adresini kullanırım. E, source'un neresi, destination neresi bu A adresinden bulunabilir. E, sınıflamalı adreslemede otuz iki bitlik adresin kaçar bitinin A ve sisteme ait olduğunu belirlemek için A maskesini kullanıyoruz. Yani şu, şu şekilde örnek verelim. Burada yüz altmış yedi otuz dört bir bir örnek olarak bir I P verilmiş. İlk olarak hangi sınıf bloğuna ait ona bakıyorum. yüz altmış yedi ile başladığı için B sınıfı. iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır sıfır bu da zaten B sınıfına ait bir A maskesi. Bu ikisini V işlemine tabi tuttuğumuzda şu sondaki sıfırlar şuradaki birleri sıfırlayacaktır. iki yüz elli beş demek bütün oktetlerin bir olduğunu gösteriyor. O zaman yüz altmış yediyi koruruz. Şurada görüyoruz. Yine buradaki bütün e, oktetteki bitler bir olduğu için otuz dördü de koruruz. Sonları sıfır olur. Bu da network için lazım olan kısmı bize verir. Bu sondaki sıfırları bir yaptığımızda da sistem adresini, lokal iletişimde kullanılacak sistem adresini bize vermekte. Sınıflamalı adreslemede A, B, C, D, E olarak sınıflanan dört adres bloğumuz var. E özel bir sınıf. Her sınıf farklı büyüklükteki ağlara cevap verecek ölçüde I P adresine sahiptir. A en büyük olanı, E sınıfı ise saklı tutulmuş. Bütün bitleri sıfır olan I P adresi default yönlendirme. yüz yirmi yedi sıfır sıfır olan ise sıfır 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 olan yerel çevrim içi.
Şimdi A sınıfı bir e, I P bloğumuzda şu ilk yedi bit bize ne yapıyordu? A, A, ağı veriyordu. yirmi dört bit ise e, host sayısını buluyorduk. Bu hesaplamayı yine ilerleyen derslerde daha detaylı anlatacağım. B sınıfının bu şekilde, C böyle, D de bu şekilde. E, şimdi bir I P'ye baktığımızda atıyorum yüz yirmi altı bir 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 ile başlıyorsa yüz yirmi altı ile bittiği için A sınıfıdır. bir ile başlıyorsa ve yüz yirmi altıya kadar devam ediyorsa bu aradakiler A sınıfı I P adresidir. yüz yirmi sekiz ile başladığı anda ve yüz doksan bire kadar devam ediyorsa bu aralıkta